Merhaba. Kırat Çatı Ustası olarak çalışmaya devam etmekteyiz. Şimdi diğer bir konu olan olukların, derelerin değiştirilmesiyle alakalı dikkat edilmesi gereken bazı hususları dile getireceğiz. Burada bu olukları değiştirirken birçok usta veyahut da usta olduğunu iddia eden kişiler genellikle olukların bu birleşme noktalarına veyahut da su inişlerine takıldığı yerlerde şu lastikleri çıkartarak kolaylıkla monte ediyorlar. Çünkü o lastik varken e, takılması biraz zor. Böyle olunca da işlerini kolaylaştırmak için o lastikleri kullanmadan olukları monte edip hızlı bir şekilde işlerini tamamlıyorlar. Ama gelelim tüketici tarafına. Bu olukların lastikleri çıkarıldığı zaman çatıdan olukların üzerine inen su, yağmur suları akabinde olukların birleştiği noktalardan bulunduğu alana su bırakmakta, sızma oluşturmakta. Bunu engellemek için de mutlaka o lastikler varken üzerinde, çünkü bunu üreten firma bu güvenliği sağlamak açısından böyle bir uygulamaya kalkışmış, böyle bir uygulama gerçekleştirmiş. Biz bunu yaparken ayrıca bu ekstra silikonu da sürerek yapışkanlığını arttırıp sızmayı da engellemek adına ekstra bir çalışma uygulamaktayız. Bu şekilde de yağmur oluklarına gelen su, su inişlerine kadar sızma olmadan kesintisiz bir şekilde devam etmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kırat Çatı çalışmaya devam etmektedir. Teşekkürler.